Why you still looking at me?
Yüzden yani e, çok e, seviyeli bir birleşme olacağını düşünüyorum ben. İnşallah hayırlı olur.
Biz Yıldız tarafıyla konuşurken şunu da konuşalım isterseniz, yani şey yapalım. Ee, Yıldız veya Y S A değil de başka bir e, isim altında toplanalım. Bence o daha uygun olur çünkü. Yeni bir oluşum, yeni bir açılım olur. Ee, bu konuda ne dersiniz bilmiyorum ama.
Ya sıkıntı yok, bence yıldız olarak da kalabilir. Nasıl isterseniz.
Yok. Yok yok, yıldız olarak kalmasın. Aman aman. Ortak bir şey olsun. Bizim bir mazimiz var, ondan dolayı. Ee,
Ma, e, o, onlar geç Ömer, onlar mazilikten dolayı değil de yani e, bence e, ileriye dönük eğer bir şeyler düşünüyorsak biraz daha uygun olur gibime geliyor.
İşte, ismine, ismine fazla daha iyi olur, sunarız.
E, diğer e, hani boştaki arkadaşlar yani filolar veya e, alyanslara da belki bir etkisi olur diye düşünüyorum ben.
Yani ya öyle öyle de olur da ben de e, şöyle düşünüyorum aslında.
Yok, ben şeyden dolayı dedim. Yıldızlar.
Ali abinin dediği de çok güzel bir şey. Ama öte yandan da şimdi Yıldız Alyansı çok güzel alyansı. Y S olarak, Y S, Y S olarak da var da Yıldız'ın en azından ismi var.
aynen öyle.
Ha, tamam, e, batmış bir alyans olabilir. Yeniden doğacak gibi bir şey de var. İsmi de güzel, şekli de güzel haritada. Bilmiyorum yani, bunu da değerlendirmek lazım.
Abi bak Can diyor. Can olsun diyor. Bir o ismi.
<laughs>
Bilmiyorum.
Abi yıldızlar.
Ben, siz talep eder, talep ederiz ama dediğim gibi benim pek takıntım yok. Alyans şeyinde. Ali abim de e, söylediği gibi onu da söyleriz. Aslında dediği gibi Ali abimin güzel bir şey de olabilir. Çünkü dışarıdaki arkadaşlar da bu yeni isme, yeni şeye bir değişiklik olarak, olarak görebilir. Belki psikolojik olarak adamların kafasında yani Yıldız Alyansı onlara problem olarak kalmış olabilir. Yani bu da artı getirisi olabilir.
Bence ne yapalım biliyor musun Hamza? E, deliler. <laughs>
Uygun görür abi. Kan çekiyor çünkü.
Yani eski Osmanlı tarihinden de şey olur ya, deliler diye geçer ya. Bazı bir grup vardı hani. Bunu filmini de çektiler.
Zaten o deliler var abi, deli filosu.
<laughs>
<laughs>
Başkan, şimdi e, Yıldız filosu tamam. Biz de kimliğimizden bir şey katmamız gerekiyorsa hani Ay Yıldız da var ama Hilal Yıldız gibi isim, hani bizim de kimliğimiz bir şekilde Hilal olarak devreye girsin gibi düşünülebilir.
Fena değil aslında. Hilal Yıldız doğru. Bizim de bir şey katılmış olabilir ama
Yıldız daha iyi olur ama Ay Yıldız zaten olduğu için
Buddy joined your
Selamünaleyküm.
Aleyküm.
Onlar konuşuruz, onlara sunarız. En önemli olan e, bu. Çünkü çoğu oyuncular
Biz de yedi sekiz sene önceden oynamış oyuncular hani buraya geldiklerinde vay yıldız falan diyorlar. Böyle bayağı eski olduğu için ben o yüzden dedim şey.
Ama e, benim şahsi fikrim e, yeni bir oluşum, yeni bir çerçeve olursa daha iyi olur gibi.
Babana rahmet. Aklımı okuyorsun Ali abi.
Tamam.
Ben sana aklını okuyorum.
Netice, neticede e, Şeren olarak aslında filo olarak şey yapalım bunu bak. Ali abiyle e, mesela Ali abi Şeren'e temsil ediyor. Ömer amca da var burada. Belki de en, en büyüğümüz burada sağ olsun. Allah hayırlı ömürler versin Ömer amca. Burada mı Ömer amca?
Eyvallah abi, sağ ol.
Unutuyorum arada Ali abiyle şey yaptığım için Ömer amca kusura bakma.
Fark etmez, yok. E, fark etmez. Ali Bey de temsil edebilir bizi. Hiç değişen
Aynen aynen. Bizim aramızda ayrımız gayrımız yok.
Tamam. Şimdi Ali abim e, isim konusunda değişirse daha iyi olur dedi. Ömer de bu şekilde dedi. E, diğer filo başkanlarından var mı? E, T S'den. Yusuf hiç sesiniz çıkmıyor. Ramazan. Sesin başında bile yok abi ya.
Bizi bile dinlemiyorlar ya.
Ben.
Ramazan burada burada.
Bana mı seslendiniz?
Evet evet.
<laughs> Bu birleşim olursa e, Yıldız, Y S A veya başka bir film şey e, Alyans filosu ismi var mı aklında olan? Böyle olsa daha iyi olur dediğin var mı Ramazan?
Ben Hilal Yıldız diye söyledim ama hani şart da değil, o fikir yani bir fikir.
Ha, sen, sen,
Ee, o uygun karşılanırsa Biz e, filo olarak sizin Hamza abinin e, şeyine e, fikirlerine e, mutabız, uyarız.
aslında aslında çok güzel.
Allah, Allah razı olsun. Ben de biliyorum. Teşekkür ederim.
Hilal Yıldız da güzel olur.
Şeyden e, Del Filosu'ndan başkanı yok mu Del Filosu'nun?
Del Filosu'ndan başkanı Okan burada.
Kim var?
Erdem
varım abi.
Ya, İsmail sen yok musun?
Abi vallahi
Buradayım abi, ben sadece seni dinliyorum.
Var mı bir fikriniz falan? Niye sunmuyorsunuz? Sadece susmakla olmaz ki bazı şeyler.
Abi fikir yok ya. Sen devam et. Biz senin yolundan geliyoruz.
<laughs> Sağ olasın İsmail.
Sen sağ ol abi.
Tamam arkadaşlar, o zaman biraz sonraki şeyde de konuşuruz inşallah. Bakarız. Her şeyi orada da konuşuruz. Siz de dinlersiniz zaten, gene toplantı olacak herhalde.
Evet evet. E, onların toplantısından sonra bir toplantı olabilir arkadaşlar. Dağılmasını sevinirim.
Geldiler, konuştuğun haberim yok mu bundan? Geçen buraya geldiler. E, komple A T R tarafı dışarıda kalan şeyler işte bu, bu sır tarafı tekrardan geldiler. İşte birleşelim falan diye ama yanı sıra e, değişik işleri var. İşte şu oyuncuyu atın, şu oyuncuyu atın, öyle gelelim. Ya arkadaş bir yere birleşmeye geliyorsan şu oyuncuyu şu oyuncuyu atın diye gelmezsin. Hani bu yanlış bir şey. Çünkü
Hangisi onu diyen şu oyuncuya atın diyen?
Sır tarafından galiba e, işte buradaki bir filosundaki arkadaşlardan bir iki tanesi istemiyormuş da. Tabii bu kadar mantıksız bir şey yok. Bu kadar yani ne bileyim. Yani fikir e, düşüklüğü mü diyeyim artık, nasıl bunu söyleyeceğim bilemiyorum da. Hani neticede rakipsin, dost oluyorsun. Bir yer için oynayacaksın. O adam bana işte sıkıntılı, e, onu atın ben geleyim. Bunu zamanında çoğu filo yaptı, T Yıldız T bile yaptı. Ben onlar için bir oyuncu bile atmadım. O oyuncunun ben casus olduğunu, çok alçak bir adam olduğunu biliyordum. Ama yine de atmadım. Niye? Çünkü ben kimsenin dileğiyle, isteğiyle oyuncu atmam buradan. Çünkü oyuncu kendi isteğiyle gitmediği müddetçe bu oyun yanar döner oyun. Yarın iki gün sonra o oyuncuyla belki tekrardan karşılaşacağım. Tekrardan oynayacağım. O oyuncunun bana utanma yüzü olsun. Benim ona utanma yüzüm olmasın. Çünkü adamın bana burada karşı bir küfür terbiyesizliği olmadıysa o oyuncuyu niye atacağım? Başka bir oyuncu istiyor diye. Siz yapar mısınız arkadaşlar? Siz de yapmazsınız galiba. Kimse yapmaz.
Ya kimse yapmaz onu.
Yani o yüzden yani bu, bu mantıksızlık. Yani bir kilonun buraya gelip de şuradan şu oyuncuyu at veya bu şu kiloyu at biz gelelim. E, geliyorsan gel, gel.
User left your channel.
Hatta hatta size bir şeyler bir şey daha anlatayım da geçen e, L G D Hüseyin söyledi bana, güle güle, güle öldüm yani. T Yıldız T R'de çoğunuz bilir herhalde, eski dev filosu şey var, Mark Umut var. Hüseyin'i çağırmış, Hüseyin tehdit etmiş. Ya bizle beraber oynayacaksınız, yeni alyans kuracaklarmış ya da sizlere, size oyun oynatmam diye. Ondan sonra size oynat, oynatmayacağız diye tehdit etmiş. Bizim yanımızda, bizim, bizim yanımızda büyüyen bebelerden bir tanesi bu. Yani kim kime oyun oynatmayabilir ya? Bu oyun eninde sonunda döneceğim, döneceğim, dolaşacağım. Beraber oynayacağım bir alyansla.
Channel.
Burada bazı ses kayıtlar da geliyor.
Channel.
Birbiri arkasından atan tutan. Çünkü ne olursa olsun orada bir bebe var. E, Hekbe Özgür diye ses kaydı alınıyordur kesin şu anda. Ben özellikle ona sesleniyorum. O karaktersiz. E, özellikle oradaki bazı filo başkanlarını adam yerine dahi koymuyor. Ona rağmen orada güç orada diye e, orada durup duruyorlar. Çünkü biraz insanda karakter şeref olacak. Sadece güç var diye de sesini kapatıp oturmayacak oturduğu yerde.
iki yüz elli üç yüz kişi anca çıkar bütün gruplardan. Tam gemi var ama eleman yok. Doğru mu?
Doğrudur abi.
Doğru abi. Yani gözünüzde büyüttüğünüz gibi bir rakibimiz yok. Şu anda rakip. Oranın kuruluşunu dediğim gibi birbirlerine yaslanarak hiç bir araya gelmeyecek gruplar yan yana gelerek bir kuruluş yaptılar. S A adı altında. Ve içlerine de birbirlerini seven üç beş filoyu bulamazsınız. Sadece zorunda. Yani o adamlar şu anda beraber olmak zorunda. Yoksa kaybolurlar.
Yani yıkılmayacak hiç kimse yok. Zaten kişi de yok karşımızda. Bir ekip var. O ekibi halledeceğiz.
Sound resumed.
yirmi günlük işleri var. Peki biz planımızı yapalım. yirmi günü de geçmez yani.
Buddy was moved to your channel.
Rahat olun. Evet, sorusu olan.
Şimdi soru değil de ben şöyle bir şey diyeyim. Mesela savaşlarda biz çıkıyoruz, mesela savaşlarda biraz daha desteğin, desteğin artması lazım bizim kendi grubumuzdan.
Buddy was moved to your channel.
Mesela bir savaş olduğu zaman aşağıdaki herkesin kopması lazım yani. Ama biraz halen daha yani ne diyeyim hamlık var diyeyim bizde. Daha tam e, adapte olamadık herhalde.
Fuat'un ayrıntısı şu, şu anda millet sadece eğlenmek için savaşıyor. Yani tamam ben ada vuruyorum, bilmem ne yapıyorum. Karşı gruba zarar veriyorum. Ama eğleniyor yani şu anda insanlar. Ama zorunlu bir savaş olduğu zaman ki olacak bunlar. Artık başarı yapacağız. Bir şeyler elde etmeye başlayacağız. Ada diyelim şu anda vuruyorsun, kodeklemiyorsun veya da kodekledin, geri alıyorlar rakip. Ama biz zorunlu savaşlarda o adayı geri vermeyeceğiz. Vurduğumuz bizim olacak yani, onun gibi düşünün olayı. Ve burada savaş esnasında alt odada oturayım, ne bileyim ben keyfime bakayım, öyle bir şey yok. Ben filonun başkanını tanırım. Gerekli cezayı da o keser artık. Filolar da böyle üç beş kişi olmayacak yani. Buradaki en düşük filonun sayısı atıyorum. Kim var burada? Sayısı az olan filo.
L G yok.
Ben.
Ama baktım kimsenin de sayısı yok. Şey az filo da yok şu anda. Yani büyük filolar var burada. yirmi kişilik, yirmi beş kişilik filolar var yani. beş kişi, altı kişi geliyorlar T S. Bazen iki üç kişi oluyorlar. Böyle bir sayı yok yani. Çekmişsiniz gemileri garaja. Oyun oynuyoruz. Böyle bir şey yok yani. T S şey dolu. Haritalar dolu. Herkesin oyuncusu var yani. T S'e sokamıyorsanız o sizin kabahatiniz. beş kişi on kişi burada savaş yapıyor. Diğerleri orada kasılıyor. Böyle bir şey yok. Bu oyunun kasılmakla bir alakası yok zaten. O zaman alırsın şey P U B G oynarsın orada. Bir şeyler savaşırsın. Ne bileyim başka bir şey oynarsın ama bu oyunun savaştan alakası var. Kasılmakla alakası yok. Kasılma nedir? Boşta kaldığın zaman görevini yaparsın. Bilmem ne ama akşam olur.
Joined your channel.
Herkes gelir savaşırsın yani. Bir şekilde ikinci kaptanını ayarlarsın. Zaten bot kullanmayan çok az gemi var. Botları ayarlarsın. Ama geliyorsun halde kasılma. E bir iki saatte savaşa ayırın da. Ya da ikinci kaptanın savaşı. Savaş diyor. T S'te yok olsun. yirmi gündür ben de yokum. Tatildeydik. on kişi yirmi kişi böyle. Bu değil yani buranın sayısı. yirmi kişi zaten bir tane filoda var.
Şimdi savaş...
Zaten şu anda yirmi kişi karşıya yetiyor yani. Orada sayı yok. Karşıda büyük bir sayı yok. Ama onlar istediği zaman toplayabiliyor. Filo sayısı fazla. Evet. Devam et.
Şimdi onu diyecektim. Mesela biz savaşlarda e, çok güzel gidiyoruz. Ama tam e, kırılacak noktada biz kırılıyoruz. Yani bir iki saat daha sabretsek kıracağız yani. Kırılacak her şey. Ama onlar sayı artıyor, bizde düşüyor.
O normal. Şimdi adamların filo sayısı fazla. Normal yani. Onu garipsemeyin. Adamda kırk beş kırk yedi filo var herhalde orada. Tam yanlış hatırlamıyorum. E sen de var burada on filo yani normal. Evet, başka sorusu olan ya da konuşmak isteyen, soru değil. Başka fikri olan.
Hey, wake up.
Bakın arkadaşlar, şimdi dışarıdaki olan alyanslara şunu söyledim. Dün gelenlere de söyledim. Burada herkes bir yeni bir alyans kuralım, yeni bir oluşum olalım. Yeni oluşumdan bıktı millet. Yeni oluşum diye bir şey yoktur. Çorbayı karıştırıyorsun, karıştırıyorsun. Çorbanın içindekiler aynı. Yeni oluşum dediğin insanlar farklı olur, filolar farklı olur. Bunun adı yeni oluşum olur. Ama karıştır çorbayı, karıştır çorbayı, ne istiyorsun? Tarhana. Ya tarhana değişmiyor ki. Karıştırıyorsun, karıştırıyorsun, aynı adamlar. Oluşum nedir? Yeni yüz. Var mı yeni yüz getirebilecek elli kişi buraya? Yok. Bir tane en düşük gemi üç milyardan başlıyor. üç çarpı beş on beş. yüz elli milyar. Var mı? Bu parayı verebilecek elli kişi yine oyuna getirebilecek adam yok şu an için. Gerek de yok zaten. Onun için onun adı yeni oluşum değil. Burada yeni bir oluşum yapmıyoruz. Sadece birleşiyoruz. Alyansların biri kapanıyor. Bir alyanstan devam ediyoruz. Dışarıdaki ekiplerle yeni bir oluşum yapmıyoruz. Sadece güçleri birleştiriyoruz. O güçten beraber karşıya yumruk atmaya çalışacağız. Balyoz vuracağız yani. Ama değişik bir sistemde. Planlama yapacağız. E sen şimdi buradan gittin. Burayı beğenmedin. Geçtin öbür tarafa. Ne fark etti? Ben size zaten hiçbir şey yapamazsın. Filodan bahsediyorum. Anca orada kendini eğlendirirsin. Onun için düzeni kuracaksın, planını yapacaksın, işleme başlayacaksın.
User joined your channel.
Tamam, herkesin bir kırgınlığı var ama elimizdeki malzeme bu. Mecburuz yani birbirimizle oynamaya. Çünkü yeni adam getiremiyoruz oyuna. on senedir aşağı doğru bir süreç devam ediyor. on senedir Seafight'taki sayı azalıyor.
Hey, wake up.
Niye? Çünkü oyun kendini geliştiremiyor. Sadece parayı geliştiriyor. Malzemeleri geliştiriyor, paraya döküyor. Doğal olarak bu sefer de oyuncu sayısı azalıyor. Ve paralı olduğu için de herkesin gücü yetmiyor buna. Herkes bu oyunu oynayamaz hale geldi yani.
Onun için milletin birbiriyle kavgası var. Doğru düz kimsenin kimseyle bir ahbaplığı kalmadı. Küfürler havada gezdi. Onun için süreç bu şekilde. İnsanları yenilemediğimiz için plan yaparak sorunları minimuma indirerek yolumuza devam edeceğiz arkadaşlar. Burada zaten bir sorunumuz yok. Dışarıdaki insanları da içimize alamıyorsak sorunlardan dolayı dışarıda kullanacağız. Onlar da bizi o şekilde kullansın. Kullanmayı kötü amaçla söylemiyorum arkadaşlar. Savaş bakımından söylüyorum. Evet. Var mı sorusu olan? Tekrar soruyorum. Biz savaş borusunu çaldığımız zaman büro başkanları, alyans yetkilileri gereğini yapsın arkadaşlar. Biz artık bu saatten sonra savaşa başlıyoruz. Kafamızı savaştan kaldırmayacağız dediğimiz zamanlar alyans yetkilileri, filo başkanları gereğini yapacak. Gereğini yapmayan filo başkanı filo başkanları bıraksın. Gereğini yapacak devam etsin. Ya bunu net söylüyorum yani. Yetkili yetkililiğini yapamıyorsa bıraksın. Arkasında, önünde, sağında, solunda P M olacak diye dolaşmasınlar yani. Diğer bir grupta bir konuşayım. Sayıyı da bulmuşken biraz bir saat falan savaş yapabiliriz eğer mümkünse sizde içinde. Adam görev, görev yapabiliyor mu şu andaki botlar?
Yok.
Nerus yapıyor galiba.
Emin misiniz bak? Oradan gireceğiz, ayıp olmaz. Var mı öyle bir bot? Görev yapabilen bot. Limana girip görev alıp.
Ben duymadım abi de bilmiyorum.
Yok diyebiliyoruz abi.
O zaman şey de yapalım. <laughs> Yapıyorsa askere de gönderelim onu. Görev alsın, devam etsin.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hamza savaş için mi çekti? Toplantıya devam edelim diye mi çekti?
Selamünaleyküm.
Toplantıya, toplantıya devam edelim diye. Abdullah Başkan sen de yoksun, görüşemedik de. Zaten Hüseyin'le e, Hüseyin'le bazı konular konuşmuştuk.
Evet.
O da sana iletmişti galiba. E, arkadaşlara,
Tamam. Burada arkadaşlara ben özet geçtim.
Aynen biz de ben de onu geçirdim arkadaşlar özeti. Çünkü arkadaşları bilgilendirmemiştim e, genel olarak. E, hepsinde haberi var. Zaten hiç hiçbir şeyde sıkıntı yok. Bu birleşim hepimize e, inşallah hayırlı uğurlu olur.
İnşallah. İnşallah. Şimdi arkadaşlar e, daha önce birleşimler oldu. Yan yana oynayan oyuncular oldu. Ama sonuç olarak karşıya yapılan bir şey olmadı. Bundan sonra planlı bir şekilde projeye devam edeceğiz.
Ağustos sonu biz az önce de Yıldız'daki ekiple de konuştuk. Bir şey olmaz, sıkıntı yok. Ağustos sonu gereğini yapacağız. Dışarıda kalan grupları da bir araya getireceğiz ama T S'in içine sokmadan dışarıdan bir şekilde destek olarak gerekeni yapacağız S tarafını. Şimdi kısa söylüyorum bunu çünkü genel toplantı olduğu için yarın öbür gün video dinlemeyelim sağdan soldan. Kısa kesiyorum.
Hey, wake up.
Birleşme Hamza ile biz ayrıntıları konuşuruz. Birleşme dediğimiz gibi hayırlı olsun. Diğer ayrıntılarıyla da Hamza ve ekibiyle görüşürüz. Ona göre ayar çekeriz. Çok da bir şey değişeceğini zannetmiyorum ben.
Zaten biz de konuşmuştuk Abdullah Başkan da şu ana kadar hiçbir oyuncular, e, burada bulunan oyuncular hiçbir birbirine sıkıntı çıkartmadılar.
Buddy joined your channel.
Çok güzel bir şekilde birlik beraberlik var. Herkes birbirine destek veriyor. Haritalarda olsun, şeyde olsun hiçbir sıkıntı yok. Yani gereği de yok artık uzatmanın.
Hey, wake up.
Zaten başında da böyle düşünmüştük. E, bir an önce oldu, iyi oldu. Dediğim gibi tekrardan hayırlı uğurlu olsun inşallah. Bu şekilde devam ederiz.
Az ses çıkınca böyle oluyor Hamza. Çok sessiz çıkınca sorun çıkıyor.
Aynen ben de onu söyledim abi. Nerede, nerede çok farklılık var orada sıkıntı var zaten. O yüzden önemli olan ne yapacağımız bundan sonrası.
O hazır. Sadece yazması kaldı. Şimdi var mı Commodore, kim var burada? Biz diğer gruptan bir konuşalım.
Gideyim abi.
Bak
Disconnected from your channel.
Serkan burada mı?
Tamam, iki üç.
Burada.
Serkan buradaymış.
Ben Commodore yapamam, o kadar iyi değil.
Yapar yapar.
Tamam arkadaşlar, biriniz alın. Alyansı sürün bir yere, biz arkadaşlarla bir konuşalım ayrıntıları. Sonra geliriz, biz de size destek oluruz. Artık top sizde, nereye vurmak isterseniz. Hadi. Sökmez yani.
Hey, wake up.
Heh, Ceyhun abi ben çekiyordum tam. Ceyhun abi de gelmiş. Hoş geldin Ceyhun abi. Tamam abi müsait değilsen. E, birleşme mevzuları falan var herhalde. Bunları sana yazdı senin şeyler çocuklar. İsmail falan, e, Fırat falan yazdılar herhalde Alyanslar birleştirme mevzusu.
Buddy joined your channel.
Hoş geldin. Ceyhun hoş geldin.
Tamamdır abi. Tamamdır abi. Ha- Haberin varsa zaten e, onlar da konuştuk. Her şey halloldu herhalde. Bir sıkıntı problem de yok.
Bize bir sıkıntı yok. Konuştuk, kimse ağzını açmadı. Ben konuştum, ne yani, başka bir şey yok. Diğer grupla dün akşam konuştum Hamza.
Hah, sadece onu diyecektim, e, ağzına sağlık Abdullah Başkan. O diğer grupların zaten buraya galiba tam gelme şeyi yok şu anda herhalde. Çünkü e, şeyli gelmişler.
Zaten benim de alma niyetim yok.
Yani ben de onu diyecektim. Çünkü özellikle Ceyhun abi buradayken e, bunu söyleyeyim. Ceyhun abinin sıkıntılı olduğu bir filo var. Oğul Mehmet'in filosu aslında filo değil de bir oyuncu. Buraya geldiklerinde zaten pislik yaparak geldiler. Giderken de pislik yaparak gittiler. Haklı olarak Ceyhun abinin oyuncuları bunu istemiyorlar bu oyuncuyu. Çünkü e, adamlara ne kadar yeşil ışık yaktıksa e, her seferinde pislik yapmak istediler. Burayı karıştırmak istediler. Ben o şeyde, Hüseyin'e de söylemiştim. Ne yazık ki haklı çıktım. Keşke haklı çıkmasaydım da burada dursalardı.
Ya Hamza, bizi karıştıramazlar. Anca onlar düşük seviyeli insanları karıştırırlar. Gelirler giderler, gelirler giderler, bir tane parça kopartamazlar. Onlar kendileri gibi zannediyorlar herhalde herhalde.
Aynen. O yüzden e, sıkıntı yok. O adamlar buraya gelmediği müddetçe hiçbir sıkıntı yok. O adam dedi o oyuncu.
Abi sadece sizin sıkıntınız yok.
Hey, wake up.
Bizim filolarda da sıkıntı var. Onun için özellikle ben şey yaptım.
Abi bölüyorum da e, ya bir casus var, adamlar bizden daha önce geldi koordinata.
Hey, wake up.
Ben çözemedim bu işte.
Var var.
Var var.
Resume.
Sıkıntı yok.
Dinlesinler yazsın, sıkıntı yok.
Tamamdır.
Hey, wake up. Left your channel.
Casus var maalesef. Bizim toplantıyı dinleyen de var. Onun için kısa tuttum zaten toplantıyı aşağıda.
Bizimki, bizimkinde dinleyen var.
Hey, wake up.
Ben birkaç mesaj yolladım zaten de. Sıkıntı yok. Dinlesinler.
Bilmiyorum bizimkinden bir ses çıktı mı ama da şu ufak filolardan maalesef kim olduklarını bilmiyoruz. Tanımıyorum yani.
Arada bir belli eden yani huyla huylandığımızı gönderiyoruz. O noktada ihtilafta. Savunmuyor zaten abi de işte. Bitmiyor ki. Chatten oyuncu topluyorlar. Topladıkları sürece bitiremiyoruz.
Bunun önüne geçemeyeceğiz herhalde.
Aynen öyle, doğru söylüyorsun.
Hamza, onu Hamza şey yaparız. Ben ayıklayacağım onları. Beraber hareket ederiz onu da.
Ya Abdullah Başkan, şimdilik T S, şimdilik ben sadece aynen ben şu anda sadece T S sayısı biraz buradaki oyuncuları T S atma babında şey yapıyorum da yani aslında biraz şey yaptıktan sonra bu tür ufak tefek kiloları artık engelleyeceğiz yani oyuncu almasını falan oyuncularını kontrol edeceğiz, sıkıntılı oyuncularını atacağız.
Ya bile bile de bile bile de yanımıza sokmayalım ya.
Önceden yaptığımız gibi oyunumuza bakacağız ondan sonra.
Sıkıntı çıkartmaz casus. Casus niye sıkıntı çıkarsın?
Aynen Alyans savaştıktan sonra vurup kırdıktan sonra hiç kimse istediği kadar yüzüne casus olsun.
Bizim yaptığımız toplu odalarda konuşmuyoruz zaten planları. Neyse öbür tarafa gelelim. Onlar ilk önce dediler ki bir filosunu atın birleşelim dediler. Öyle bir tekliften geldiler. Yanlış gelmişler. Çay içersiniz gidersiniz dedim zaten, sıkıntı yok. Yani bizim buradan filo atmamız ya da kişi atmamız kimsenin söylemesi de olmaz. Biz istersek olur. Bize sorun çıkarsa dışarıdan filo gelecekmiş. Yok alyans gelecek. Alyans çıkarsa hiç umurumda değil yani. Ne kişi gider ne filo. Yani teklifi yapacaklar iyi düşünsün.
Channel switched. Sound resumed.
Senin sorunun varsa adamın da sorunu var zaten. Siz dedim ilk önce bir birleşin.
Onu, onu, onu ben de dile getirdim az önce. Yani burada bir oyuncu daha atmamız söz konusu değil. Dışarıdan gelecek bir filo için.
Siz dedim ilk önce birleşin. Bunlar iki grup herhalde. Bir sır, C X o gruplar var. Bir de A S L'nin içeride kalan bir grubu var. Onlar birleşsin. Birleştikten sonra da bunlar bizim savaşın içine çekeriz. Mecbur çekmeye zaten. Şu sayıdan bir şey yapamayız. O grubu da canlandırmamız lazım biraz.
Abi sanırım şimdi de gelmişler savaşa desteğe. Altıda sıkmıyor.
Tamam, böyle ufaktan ufaktan devam etsin. En sonunda da N A P şeklinde yaparız. Zaten bizim görüntümüz onlara yeter. Onların filoları yavaş yavaş bu tarafa dönecektir zaten.
Yani özellikle bir de zaten Hüseyin'e de söylemiştim.
Buddy joined your channel.
Artık herkes alyans filosuna girip haritalarda böyle tek bir şekilde göstermemiz lazım. Yani her,
Şimdi bu şehrine de şey var mı? Nerispot var mıydı?
İşleri nerede?
Nerus bot kullanıyor musunuz abi? Bu şeyler yapılmıyor ya.
Evet evet.
Filo kısaltmalarına karakter konmuyor ya.
O
Nerus üzerinden konuyormuş. Onu bir denesek.
<laughs> Vallahi
sen, sen o kimde varsa bir ilgilen. O sizin alyans filosunun başkanlığı kimde şey Hamza?
Ben, ben de abi.
Tamam, onu ayarlarsın sen Hamza. Ee, şeyini değiştirirsin Y S A'nın.
Aynen. O şey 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 falan atar onu, onu da
Biz filo sende kalsın. Zaten bizde iki tane şu anda kullandığımız aktif alyans filosu var. Gerekirse üçüncüyü dördüncüyü açar. Şu anda gerekmediği için. Gerekirse sen açarsın ikiyi, dört adaları aldıktan sonradan bahsediyorum. Ona bakarız. O şu anda önemli. Tamam.
Tamamdır.
Var mı ekleyeceğimiz bir şey?
Yok. Hiçbir şey yok. Her şey e, istediğimiz gibi.
şu anlık yok da o zaman bu şeyi kaldıralım aradan. Ee, çizgiyi bence.
Tamam, onları ayarlayacağız.
Bu yazıyı da.
Şimdi bu yönetimde kim olacak sizden? Kim olmak istiyor?
Valla yönetimde bilmiyorum. Benle e, artık hatta ben bile şey diyelim. Ali abi, Ceyhun abiyle devam etsin istersen. Ali abi.
Hiç fark etmez.
Ceyhun abi. Dedi.
Meral abla sesin çıkmıyor.
Hangi konuda?
Ne bileyim yani sesini duymadım onu söyleyeyim.
<laughs> Çıkar çıkar.
Abi yönetim.
Ya ben ev değiştirdim, şehir değiştirdim. İnternetim yeni geldi. Oyuna biraz uzak kaldım.
Özledik ablaya.
Vallahi o yüzden yeni yeni.
Hoş geldiniz. Abdullah Başkan bu şekilde kalalım sıkıntı olmazsa. Zaten e, kaç kişi burada? Sizde kaç kişi var yönetimde?
Bizde ben varım, e, Orçun var, herhalde Ayhan Bey var, değil mi?
Yönetici.
Ondan sonra Ahmet var,
Beş yönetim var bildiğim kadarıyla.
Bizde üç kişi.
iki Ahmet'imiz var.
Ali abi, Ali abi, Ceyhun abi ben oldum müddetçe yeterli. O da yani şey konusunda özellikle sıkıntı problem konusunda sözü geçen arkadaşlarım.
Şeydir. E, Alyans yetkin var değil mi orada? Telefon numarası zaten şey ayarlasın.
Şeyinde benim var. E, Ceyhun abiyle Ali abi de atsınlar numaralarını.
Hüseyin, e, yönetim grubu yap. Başkanların olduğu grubu atma. Tamam, yönetim grubu yap yerine.
Tamam.
Bizi de ekle. Tamam. Sıfırdan yönetim grubu yap. Orada kararlar alınacak. Sonra başkanlar grubuna gideceğiz. Sıkıntı değil.
Şu andaki bizim WhatsApp grubu başkan yönetim karışık. Onu ayrı tutacağız, öyle mi?
Aynen aynen.
Tamam.
Başkan zaten bizim e, bizim başkanları da gruba
Orçun sen mi açıyorsun?
Açıyorum abla.
ekleyeceksiniz. Y T A grubunu kapatacağım.
Tamam.
E, şey biliyorum bizim geceki başkanları da gruba katacaksınız artık. Yıldız grubuna.
Ben seni alırım gruba, sana eklersin ona göre.
Bu başkanlar grubunda şimdiye kadar kurduğumuz bütün başkanlar grubunda kavga oluyordu aslında. Ben çok istemiyorum o başkanlar grubunu da. Dengesiz dengesiz yazıyorlar.
Yok abi, bizim grupta olmuyor. Hemen çıkartılıyor çünkü. Adam savaşla alakalı ne yazacak buraya? Orasını sadece bilgi amaçlı kullanıyoruz. Şu A K'deki başkanı kim şey Hamza?
Olur.
Tanıyor musun? Yoksa e, tanımıyorsun.
Yok. Yok. Yok tanımıyorum.
Almaya gerek yok. Dışarıda kalsın.
Almaya gerek yok. Aynen aynen. O benden iletişime geçiyor zaten.
Tamam.
Ömer amcayı al şeye, başkanlar grubuna. Orada da senin yetkin olması lazım. Sen oranın ayarını sen yaparsın.
Bir dakika abi, şu şeyi vurayım.
Şimdi değil de sonra yaparsın.
Bizim Alto'da batmış abi zaten. Çünkü adamlar yirmi beş bile çekici basmış. Şu an ne yapıyorlar bilmiyorum.
Was moved.
Bizimkiler daha koordinata gitmeden yirmi beş bile çekici atmış sayılır.
Niye?
Adaya sokmamak için. Ben sana dedim ya hani bizi adaya yaklaştırmıyorlar. Yaklaştırmamak için çekici atıyorlar diye. Gene aynı muhabbet.
Sayıları üstünse zaten çekici atmalarına da gerek yok zaten.
Tabii canım, sayısal üstünlükleri şu anda yok.
Buddy.
Şu anda orada mısınız? Var mı orada olan?
Bilmiyorum, ben şu an baktım. Bakacağım ona da.
Hangi haritada olduklarını bilmiyoruz.
yirmi beş bir. Değiller.
yirmi üç bir. Tamam.
yirmi beş bir.
Hocam komadör, komadör işini kesinlikle çözmemiz lazım.
Yok.
Komadörümüz yok. Kesinlikle çözmemiz lazım şekilde.
Komodor var da Komodor piyasada yok.
Bizde de var.
Komodorumuz var, devamı durmuyor.
Fırat da var. Fırat da yok. Bu da şey yapmıyor. Bazen geliyor, bazen gelmiyor. Ne yapıyor?
Komodor şu anda yetişmez de eski komodorlardan bu işi çözmemiz lazım dediğim gibi.
Erdinç abi başlıyor Abdullah abi Komodorluğa yavaştan. Anlaştık. <laughs>
Fırat buradaymış, ben görmedim gerçi de. Aynen geçen Erdinç'te de konuştuk. O da ben artık e, olacağım demişti.
Ya eksik kalıyorlar. E, Fırat'ta olsa eksik kalıyorlar. Birkaç tane daha e, Abdullah Başkan'ın dediği gibi eskilerden ayarlarsak daha iyi olur.
Ve savaş bir zevk meselesi. Şu anda onlar bildiği için, bugün toplantı olduğu için, girişte yazdığı için hazırlıklılar, bekliyorlar. Şu anda çok şey yapamaz. Biz hazırlıksız olduğu zaman indireceğiz kafalarını. Öbür tarafı da koordine edelim. Yani orada yüz kişi şu anda ya çıkar ya çıkmaz. Çok maksimumdan bahsediyorum. Onların içine birkaç tane casus yerleştireceğim. Ona göre yapacağız planımızı.
Hamza abi Alyans grubuna seni de ekledim. Sen şu bizim yeni başkanları eklersin oraya. Numaraları yok bende.
Tamam.
Diğer tarafa Ceyhun abi numara at, seni de ekleyeyim.
Hey, wake up.
Ali abi ekledim zaten. Bu D R K'lar ne tarafta? Bilgisi olan var mı?
Ama önemli.
Bir tarafta, hiçbir tarafta değiller.
Hey, wake up.
Ortada geziyorlar.
D R K'lardan pek oyuncu kalmadı herhalde ya.